Buyur sor bakalım. Sırayla sor. Kimseye atlama.
Peki üstadım. Ee, birinci sual, Lozan'da Boğazlardan yüz yıllığına vergi alınmayacağına, Hatay ilinin bize yüz yıllığına verilip iki bin yirmi üçte tekrar referanduma gideceği e, ve Türkiye'den İslamiyet'ten uzaklaştırılması gibi maddeler yer alıyor mu Lozan'da?
Bu bilgiler hepsi küllüğüm yanlış. Yanlış. Nereden okumuşsa seyircimiz tamamen yanlış. Birincisi Boğazlar. Lozan'da Boğazların statüsü şudur. on beş kilometre sağından ve solundan Boğazlar gayri askeridir. Yani Türkiye buralarda asker bulunduramaz. on beş kilometre. Gemilerin geçişi ise Türkiye'nin muharip olduğuna veya olmadığına göre, gemisi geçen devletin Türkiye ile muharip olup olmadığına göre şartlar ihtiva eder. Bu da müddetli değildir. Boğaz'dan vergi almak diye bir şey doğru olamaz. Herhalde Boğaz'dan geçen gemilerden bir geçiş ücreti almayı kastediyor. Öyle bir şey ne Lozan'da kararlaştırılmıştır ne de Lozan'ın Boğazlara ait statüsünü bin dokuz yüz otuz altı senesinde tadil eden Montreux Anlaşması'nda böyle bir hüküm vardır. Eğer Boğazlardan geçen bir ticari gemi rehberlik hizmeti isterse bir ücret öder rehberliğe mukabil. İstemezse kendi başına geçer gider. Dünyada hiç böyle beleş geçilen Boğaz'a benzer bir kanal vesaire yoktur. Ne Süveyş böyledir, ne Panama böyledir. Lakin bizimkiler Lozan'da zannettiler ki Lozan imzalanmazsa Türkiye müstakil bir hükümet olamayacak. Hatta ben Cevizoğlu'nun bir programında Lozan, Türkiye'nin istiklalini Lozan garantilemiştir diye Cumhuriyet Gazetesi'nde manşet gazete götürdüm oraya, gösterme fırsatım olmadı.
Öteden beri iddia ederler ki Lozan bizim istiklalimizin tanınmasına sebep olmuştur. Hatta bazı Kemalistler, Cevizoğlu da bunun içinde, Amerika Lozan'ı tasdik etmediği için bizim hudutlarımızı tanımamıştır. Onun için işte Kürt harekatını destekliyor gibi de laflar ediyorlar. Amerika Lozan'da taraf değildir. Taraf olmayan bir devlet bir muahedeye imza atmaz. Amerika o zaman eski dünya dediğimiz Avrupa, Asya ve Afrika'nın işlerine karışmıyordu. İnfiratçı bir siyaset takip ediyordu. Sadece Ermeniler ondan destek istedikleri için General Harbord'u Anadolu'ya müşahit sıfatıyla nedir bu dava, bunların talepleri haklı mıdır değil midir diye göndermiştir. Lozan'a da iki tane müşahit sıfatıyla adam göndermiştir. Yani ne olup bitiyor orada? Takip et de hükümete bir rapor ver. Bir hani Amerika'nın Lozan'ın tasdiki diye bir şey olmaz. Bu cahilane bir laftır. Hukuken böyle bir şey gerekli değildir. Bir devletin tanınması ise iki suretle olur. Ya o devleti başka bir devletin hükümeti karar alır. Buna tanıma kararı denir. Seni tanıyorum demek bayrağını, rejimini, hudutlarını tanıyorum demektir. Bunlara bir itirazım yok demektir. Bunun neticesi de diplomatik münasebet tesisidir. Halbuki daha Lozan imza edilmeden büyük devletlerin hepsinin Ankara'da mümessilleri vardır. Bunlar Lozan'ı imzalamazlarsa Türkiye'yi tanımıyorlar bugünkü hudutlarıyla, yani milli mücadele sonrası hudutlarıyla, rejimiyle, bayrağıyla tanımıyorlar manası bundan çıkmaz. Zira bir devletle diplomatik münasebete geçen devlet Büyükelçilik, konsolosluk orada tesis eden devlet o devleti tanımış olur. Bu fiili tanımadır. Bunun için hükümetin oturup bir karar alması gerekmez. Bu sebeple bizim istiklalimizi Lozan'da tanıdılar. Lozan olmasaydı istiklalimiz olmayacaktı sözü cahilane bir sözdür. Boğazlardan da böyle müddetli olarak bir para alınacak. Alınacak mı, alınmayacak?
Alınmayacağına dair yüz yıllığına.
Hayır, böyle bir taahhüt de yoktur. Lozan Muahedesi ortadadır. Boğazlara ait statü geçiş bedavadır. Rehberlik hizmeti istenmediği takdirde bedavadır. Rehberlik hizmeti isterse bir romorkör yol gösterir gemiye. Bu gemiler birçok defa buradan geçtiği için rehbere de ihtiyaçları yoktur. Yüzde doksan dokuz, onda dokuz kimse rehber almamaktadır ve kimse de para ödememektedir. Bu Lozan'da böyle olduğu gibi Montreux'de de böyle kabul edilmiştir. Aradaki fark otuz altıda imzalanan Montreux'e kadar Boğazların iki yakası on beş kilometre derinliğe kadar gayri askeri idi. Türkiye orada asker bulunduramazdı. Montreux bunu kaldırmıştır. Bir de Hatay için bir şey diyor.
E, Hatay'da yüz yıllığına verilmiş, iki bin yirmi üçte referandum yapılacağı söyleniyormuş.
Hiç alakası yok. Bu da tamamen yanlış bir bilgidir. Hatay bize Lozan'da verilmiş değildir. Hatay otuz dokuzda Türkiye'ye iltihak etmiştir. Türkiye'nin Suriye ile olan hudutları Fransız Hariciye Nazırı Franklin Bouillon yirmi birde, bakın daha Yunan Harbi bitmemiş, hiçbir zafer de kazanılmamış. Şehirden şehire Türk ordusunun çekilişiyle Yunan Sakarya'ya kadar gelmiştir. İki buçuk sene süren Türk-Yunan Harbi'ni Türk tarihinin en şerefli, en büyük, en azametli harbi göstermekte Kemalist inkılaplara psikolojik bir mesnet sağlamak için uydurulmuş bir yalandır. Yunan Harbi yüz doksan bin kişidir Yunan ordusunun azami yükselttiği rakam. Türk ordusu da bu civardadır. Eşit sayılarla Yunan'la harp edilirken Ara, psikolojik faktör Yunan'ın aleyhinedir. Yunan müstevlidir, Türk vatan müdafaa ediyor. Beşeri şartlar Yunan'ın aleyhinedir. Yunan ilerledikçe arkasındaki Türk unsuru sabotaj yapar, istihbarat yapar. Bu da onun aleyhinedir. Coğrafya da aleyhinedir, yabancısı olduğu bir coğrafyadır. Bütün bu menfi faktörlere rağmen Yunan Sakarya'ya kadar gelmiştir. Bu işin iç yüzünü anlatsam size, beş bin sekiz yüz on altı sayılı Mustafa Kemal Paşa'yı koruyan kanundan savcılar yakama yapışır. Ama bilin ki bu iş katiyen anlatıldığı gibi değildir. Bu bir muvazaadır hukuki tabirle. Türk milletinin yüzünü batıya çevirecek bir kahraman türetmek için uyduruk bir iştir. Askeri bakımdan da gayet kötü bir muharebedir. Bir tek noktadan size söyleyeyim. İstersen ben sabaha kadar bu milli mücadele üzerine konuşabilirim. Bakın, bütün Kemalist kalemler Yunan'ı İzmir'de denize döktük. Yakın tarihin en büyük yalanı budur. Yunan denize dökülmemiştir. Yunan yedi Eylül'de İzmir'i terk edip gitmiştir. Bir ordu düşünün, mağlup olmuş kaçıyor. Kaçarken de her şehirde eğleniyor. Ne maksatla? Evleri yakmak, insanları katletmek, malları gasp etmek kastıyla her yeri yakıyor. İsmet Paşa'nın Lozan'a giderken Sirkeci'de söylediği sözdür. Yunan nahak yere Anadolu'da üç yüz bin ev yakmıştır. Bunun hesabını soracağız. Bunu diyen İsmet Paşa tamirat tazminat meselesini bağışlamıştır. Lozan metninde vardır. Yunanistan Kavanin-i Harbiye'ye mugayir olarak harp kanun ve kaidelerine, beynelmilel harp kanun ve kaidelerine mugayir olarak Anadolu'da icra eylediği mezalimden doğan mesuliyetini kabul eder. Madde böyledir. Türkiye'de Yunanistan'ın içinde bulunduğu buhranı maliyi dikkate alarak, iktisadi krizi dikkate alarak Yunanistan'ı ödemesi gereken tazminatı ödemekten affeder. Yunanistan'ın içinde bulunduğu krizi düşünmek bize kaldı. Kabul etti ya, ben haksızlık yaptım, adam öldürdüm, ev yaktım.
Dikili'den canlı hayvanlar bile mağnalara doldurarak götürdüler Yunanistan'a. Bunların resimleri var ecnebi dergilerinde. yedi Eylül'de bu kadar şehirlerde eğlene eğlene Ege'ye doğru kaçan bir orduyu galip, kahraman bir ordu yakalayamadı. Bizim ordunun öncü kuvvetleri İzmir'e dokuz Eylül'de girdi. Bu iki gün zarfında İzmir sahipsiz kaldı. Polonya asıllı Fransız İtfaiye Teşkilatı'nın başındaki müdür Ermenilerin İzmir'i yakması karşısında engel olamadı. Adam kendi hükümetine rapor vermiştir. yedi Eylül'de Yunan gitti. Dört gözle bekliyorum ki Türk askeri gelse de şehirde inzibatı sağlasam. Ermeniler planlı ve teşkilatlı olarak şehir dahilinde aynı anda yirmi yerde yangın çıkardılar. Bir tek itfaiye arabam vardı. Oraya koşuyorum, buradan haber geliyor, şurada yangın var. Şuraya koşuyorum. Neden İzmir'i koruyamadığını kendi hükümetine izah ederken raporu da yayınlanmıştır. İki gün İzmir'in sahipsiz kaldığını, Yunan'ın yedi Eylül'de İzmir'i terk ettiği halde dokuz Eylül'de Türk ordusunun, o da öncü kuvvetlerinin İzmir'e girdiğini, Mustafa Kemal'le lehte aleyhte bir münasebeti olmayan, Türklerle veya Yunanlarla bir dostluğu veya düşmanlığı mevzu bahis olmayan bir itfaiye müdürünün raporuyla sabittir. Ayrıca milli mücadele vukuatına ait kroniklerde de bu bellidir de, hadi bizimkiler güvenilmez diyelim. Bir yabancı, taraf tutmasına imkan olmayan bir yabancının raporuyla bu sabittir. O kaçıyor, kaçarken de her yerde böyle eğleniyor. Sen kovalıyorsun, yakalayamıyorsun. Bu yüz karasıdır. Yunan Harbi'ni niye mübalağa ile büyük ilan ettiler? Eşsiz bir zafer. Mustafa Kemal'in inkılaplarına eski tabirle söyleyeyim, şükûh kazandırmak için. Şükûh, münakaşasız bir otorite demektir. Şükûh sahibi oldu mu sizin nezdinizde? Mesela bir müridin nezdinde şeyh şükûh sahibidir. Aklına yatmayan bir şey de duysa itiraz etmez. Vardır bir hikmeti der.
Mustafa Kemal'in de bir bildiği vardır. O yanlış yapmaz. Kanaatini yerleştirmek için Yunan Harbi'nin, çünkü bu kadar büyük bir başarıyı elde etmiş adam, bizi yoktan var etmiş, böyle şiirler de var. Bizi düşmandan kurtarmış. Yanlış yapmış olur mu? Bu psikolojiyi ihdas etmek için Yunan Harbi'ni büyütmüşlerdir. Buna rağmen hiçbir zafer kazanılmadan Franklin Bouillon Ankara'ya geldi bin dokuz yüz yirmi birde. Sebep şudur. Antep'i, Maraş'ı evvela İngilizler işgal ettiler. Kahraman Antepliler ve kahraman Maraşlılar gücenmesinler. Kimsenin kılı kıpırdamadı. Fakat İngilizler Musul petrollerinden Fransızlara pay vermek istemedikleri için Fransız ordusunun orada yıpranmasını istediler. Fransızlara dediler ki biz Üssül harekemizden çok uzaklaştık. Onların Üssül harekesi Urfa. Siz Suriye'ye yerleştiniz. Burası size daha yakın. Buyurun burayı size verelim. Fransızlar da bedava mal bulduk diye trompet çala çala girerken İngiliz entelijansının ayarladığı bir Ermeni bir kadının çarşafını yırttı. Buna şahit olan sütçü imam, herkes zanneder ki imam adı, adı imam olduğu için bu hoca sınıfındandır. Hiç alakası yoktur. Bu adam affedersiniz merkebiyle mahallelerde süt dağıtan bir esnaftır. Atının orada bir nalbant dükkanında atının nallarını yeniletiyordu. Bu hadiseye şahit olunca o kızgın ateşte maşa gibi bir aletleri vardır. Onu kaptığı gibi gitti Ermeni'nin kafasına vurdu. Fransız da asayişsizlik istemeyeceği için buna engel oldu. Derken Türk-Fransız çatışması çıktı. yedi bin şehit verdi Maraşlılar. Bunun üzerine Fransızlar, bu İngilizler burayı işgal etmişken bize niye ikram ettiler? Onların zamanında bir hadise olmadığı halde bizim girdiğimiz gün bu patlak niye verdi? Anladılar ki bu İngilizlerin kendilerine oyunudur. Bakın Kont Sforza diye sonradan İtalyan Hariciye Nazırı olmuş bir İtalyan var. O sıralarda İstanbul'da büyükelçidir. Kont Sforza hatıratında diyor ki, İngilizler kendi müttefiklerine karşı kullanabilmek için Mondros Mütarekenamesi'nde Osmanlı Kara Ordusu'nu terhisten istisna ettiler. Osmanlı ordusunu Fransızlarla dövüşerek Fransızları yıpratıp petrolden pay vermemek için. Plan o zaman hazırlandı. Oldu ki orduyla çatışmasına hacet kalmadan yerli halkın kıyamıyla perişan oldular. Franklin Bouillon bu planları öğrendi. Öğrendiğini nereden biliyoruz? Ankara İtilafnamesi'ni imzalayarak bugünkü Suriye hududunu çizip gitti. Bugünkü Suriye hududunda istisna Antakya'dır. İskenderun'dur. Adana'nın Bahçe kasabası üzerinden geçen bir hattır. Yani orada bir Antakya girinti oluyor ya, o yok. Çizgi düz Akdeniz'e ulaşıyor. İskenderun hariçte kalıyor. Adana'ya ulaşıyor. Lozan'da çizilen budur. Çünkü bin dokuz yüz yirmi bir Ankara İtilafnamesi denir. Buna göre Franklin Bouillon gönül rahatlığıyla bu hududu çizdi, o hududun gerisine çekildiler. <coughs> Lozan'da denilecekti ki, hiçbir zafer kazanmadan kendiliğinizden bize bıraktığınız yer burayı. Biz Yunan'ı da yendik, zafer kazanarak geldik. Şimdi daha ilerisini istiyorum. Antakya'yı isteyecekti. İstemedi. Lozan'ı isteyecek, e, Lazkiye'yi isteyecekti. İstemedi. Halep'i isteyecekti. İstemedi. Bana diyorlar ki ya sen bu Lozan'ı tenkit ediyorsun da ya hiç olmazsa koca imparatorluktan bir parçasını kazan. Bu kadar mümkün idi. Ben bu tezi kabul ederdim. Misak-ı milli ölçü alınarak, çünkü Yunan Harbi'nin hedefi, gayesi misak-ı milli hudutlarını gerçekleştirmektir. Oraya dahil olan yerler isteyip de alamasaydı. Batum misak-ı milliye dair istemedi. Batı Trakya dahil istemedi. Adalar dahil istemedi. Hatta daha garibi, adaları bize verdiler, almadık diyor Rıza Nur. Buralar kayalıktır. Ahalisi de ekseriyetle Rum'dur. Bunları elde tutmak için kuvvetli bir donanma gerekir. Bu da masrafı muciptir. Almadık. Sadece Yunanistan'a karşı aramızda bir tampon devlet bulunsun diye İtalyanlara verdik. Üstelik de oraları gayri askeri hale getirdik diyor. Verdiler, almadık diyor.
Vatanperver Rıza Nur. Görüyorsunuz ki benim hiç kimse insafım yok. Vatanın menfaati şahısların itibarından evladır. Kime dokunursa o dokunsun. Hatta Limni Adası'nı bizimkiler zapta geçtiği için unut, unuttuldukları için kaybettik. Çünkü Çanakkale'nin ağzına hakim üç tane adamız var, aslı dörttür. Bunları almaya lüzum gördüler Çanakkale'nin emniyeti bakımından gereklidir diye. Bunlardan biri de Limni'dir. Limni'yi zapta geçmeye unuttukları için kaybettik. Lord Curzon da umumi celsede Türk heyetiyle alay etti. Biz onlara dört tane ada verdik. Kendileri bunu üçe indirdiler. Herhalde Limni'ye ihtiyaçları yok dedi. Birisi yetişip de ya bu zuhulen oldu, şunu düzeltelim demedi. Devam edeyim. Kıbrıs misak-ı milliye dahil istemedi. İstemedikten mada ileride kaybedilmesini icap ettirecek. Ben şimdi Lozan'ı anlatmak istemiyorum. Kaybedilmesine sebep olacak bir şart ilave etti. Burada mütemekkin olan ahali Türk tabiyetini kaybeder, İngiliz tabiyetini kazanır. Muahedenin mevki meriyete vazı tarihinden itibaren iki sene içinde Türk tabiyetini tercih edebilir dedi. Güya onlara bir imkan tanıyor. Ancak Türk tabiyetini tercih edenler bu tercih hakkını kullandığı tarihi takip eden on iki, on iki ay zarfında Türkiye hicrete mecburdur. İsmet Paşa Kıbrıs'ta halkı Anadolu'ya taşıdı. Bugünkü Rum çoğunluğu böyle meydana geldi. Başka hatalar da var. Alman Harbi'nde Ege sahillerine sığınan Rumları da bizim deniz nakil vasıtalarımız Kıbrıs'a taşıdı. Size bir seans da Lozan hakkında yaparım da böyle ne acı gerçekler olduğunu görürsünüz. Ben sualin noktasına geliyorum. Devamında Kıbrıs'ın İskenderun ve Antakya var. İstemedi. bin dokuz yüz yirmi birde henüz hiçbir zafer kazanılmadan imza edilen Ankara İhtilafnamesini aynen kabul ettiler. Halep'i hiç konuşmadı. Petrolü olduğu için bir tek Musul talep edildi. O da becerilemedi. Ne suretle kaybedildi sonra size anlatırım. Demek oluyor ki okuyucunun sualinde Antakya bize belli bir müddetle Lozan'da verildi sözü tamamen yanlıştır. Bize Lozan'da verilmedi. Orası Suriye'nin bir vilayeti olarak bırakıldı. Ancak Fransızlar, oradaki Türk çeteleri Fransızlara karşı mücadele ederken <coughs> bu çetelerin faaliyetinden çok zarar gördükleri için size bir muhtariyet verelim dediler. Böylece o çete hareketlerini durdurdular. Şimdi ne diyor Kürtler de? Yani P K K bitsin istiyorsanız bize muhtariyet verin diyorlar. Aynen bunun gibi Fransız idaresi de Antakya bölgesine bir muhtariyet verdi. Bu muhtariyet dahili işlerde kendi kararını alan bir meclisti. Bu meclis İngilizlerin desteğiyle, çünkü Fransızlar İngilizler tarafından hüsrana uğratıldı. Musul petrollerinden zırnık alamadılar. Ama bunun homurtusu içindeydiler. İngilizler istedi ki Fransızlara bir darbe daha vursun. Mustafa Kemal'i teşvik ettiler, Antakya'yı talep etti. Talep etti ama kurul, kurtuluşunu göremedi. Çünkü otuz dokuzda aynen bugünkü Kuzey Kıbrıs gibi oranın parlamentosu Türkiye iltihak kararı aldı. Nasıl bir karar biliyor musunuz? yirmi dört kişi Türkiye iltihak lehinde oy kullandı. yirmi üç kişi aleyhte kullandı. Bir reyle. Antakya parlamentosu otuz dokuz senesinde bir rey farkıyla Türkiye iltihak kararı aldı. Bu üzerine Şükrü Kanatlı kumandasında bir Türk birliği Antakya'ya girdi. Fransızlar da İngilizlerin desteğini görünce, şimdi ben fazla tafsilata giremiyorum, başka suallere de cevap vereyim diye. Mesela Cambridge lokantasında Fransız elçisine siz bu Antakya'yı idare edemeyeceksiniz, bize verin dedi. Mustafa Kemal, Loren'in İngiliz elçisinin omuzuna dokunarak bak bu dostumuz da böyle istiyor dedi. Yani İngilizler de sizin Antakya'yı bize vermenizi istiyor diye. Loren de tasdik edince Fransa baktı ki İngiltere'de Türkiye'nin yanında, bu emri vaki kabul etti. Demek oluyor ki Antakya şu şartla veya bu şartla Lozan'da verilmiş, bize verilmiş değildir.
Bırakın şartı, ileride verilsin verilecek diye de bir şey talep bile edilmemiştir. otuz dokuzda arz ettiğim, hulasatan arz ettiğim şartlar dahilinde Türkiye'ye girmiştir. Antakya'nın hikayesi de böyledir. Halbuki asıl asıl Türk olan Lazkiye'ydi, onun altındaki yer. Suriye sahilidir ve asıl Türk olan Halep'ti. A'dan Z'ye Türktür. Musul'u dava etti, Halep'i dava etmedi. Eğer Musul'u da alsaydı herhalde Ağrı Dağı'nı yontar, Mustafa Kemal'in heykeli yaparlardı. Bazı işleri parasızlıktan yapamadılar.